Merhabalar sevgili Başak Burcu, on Şubat haftası için bu videoyu çekiyorum. Şu an videosunu açan sevgili Başak Burcu'na özel yorumlayacağım. Eğer bu enerjiyi kabul etmek isterseniz bu videoyu beğenerek, yorum yazarak, kalp atarak, paylaşarak, kanalıma hala abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz ve bu enerjiyi kabul edebilirsiniz. Bu enerjiyi kabul eden değerli dostum için niyetlidir. Niyetiniz niyetim olsun diyerek çeviriyorum. Sevgili Başak Burcu için gelsin. Dileğin en kısa süre içerisinde gerçekleşsin inşallah. Bakın sizler de görün lütfen falınızı. Evet, falınızı da her videoda gösteriyorum. Sevgili Başaklar, her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Dilerseniz buradan da beni takip edebilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Dilerseniz süper teşekkür satın alabilirsiniz. Maddi destek sağlamak isterseniz. Bu hafta hiçbir şeye sinirlenmeyeceksin sevgili Başak Burcu. Seni sinirlendiren neyse senden uzaklaşıyor artık. Şansın hiç ummadığın bir anda açılacak. Buna şimdiden kendini hazırla. Sakin olursan arzuladıklarına kavuşacaksın. Tek engel bu aslında. Sinirli olmayacaksınız, öfkeli olmayacaksınız. Kısmetlerinize, fırsatlarınıza, arzularınıza yaklaşacaksınız. Güvenmediğin kişiler var. Yani içinin sinmediği, çok fazla şüphelendiğin bu kişiler kimse bunları dinlemeyeceksin. Onlarla ilgili önemli bir karar alacaksın bu hafta. Yani bir çevreni değiştirme kararı da olabilir bu. Sevgili Başak Burcu, sana zarar veren kişileri artık senin çevrende olmasını istemeyeceksin ve bunu dile getireceksin. Belki biraz sert. Birilerine yardım etmeyi düşünüyorsun ya da senden yardım isteyen kişiler mi var? Aklına takılmış bu kişiler ve bu kişilere yardım etmeye karar vereceksin. Sağlığın oldukça güçlü bu hafta. Kendini çok iyi hissedeceksin.
Anneniz, babanız mı, kayınvalideniz, kayınpederiniz, bir aile büyüğü sizi oldukça zorluyor sevgili Başak Burcu. Yani anlaşamıyor musunuz? Zıt karakter olan bir kişimiz tam zıttınız gibi oldukça zorlamış sizi. Hatta dört rakamı çıkmış. dört ay böyle bu kişi yüzünden oldukça üzülmüşsünüz, yorulmuşsunuz. Ve artık bu kişi yaptığı yanlışı anlayacak sevgili Başak Burcu ve size artık engel olmaktan, e, üzerinizde baskı kurmaktan vazgeçecek. Yanlış anlaşılma korkunu da bu hafta yeneceksin ve elindeki mikrofona konuşuyorsun artık. Topluluğun, kalabalığın önünde kendini ifade edeceksin. Bu korkuyu da yeneceksin. Bir yol var ama bu yol sana ait bir yol. Bu yolu kendin bulacaksın ya da bir yol yapacaksın kendine sevgili Başak Burcu. Çok doğru bir yol, gideceğin yol. Bir de artık e, ilişkinle ilgili ciddi düşünmeye başlayacaksın. Yani bu kişiyle ilgili ciddi düşünceler olacak zihninde ve bir karar vereceksin. Bu kişiyle bir söz ya da bir nişan e, kararı alıyorsun. Bu kararını da o kişiye bildireceksin. Eğer uzun süredir yalnızsan da hayatıma hiç kimse girmiyor ya da aradığım kişiyi bulamadım diyorsan merak etme, aşkta bu sefer e, hızlı gelişmeler var. Yüzün gülecek. Bir, e, bir kişi varmış böyle sizin e, kıskanan birisi. Biraz göze gelmişsiniz ilişkilerinizde. Kısa sürüyormuş ilişkileriniz ya da yanlış insanlara da ilişkiyi devam ettiriyormuşsunuz. Çok yıpranmışsınız ama bu yaşadıklarınız sizin için bir tecrübe ve bu kişi gerçekten sizi hak edecek bir kişi olacak ve çok hızlı ilerleyecek bir ilişkinin içerisinde kendinizi bulacaksınız sevgili Başak Burcu. Güzel bir aşk hikayesi çıkabilir bu ilişkiden.
Fıçı çıkmış ama biraz dalgınsın. Ee, ve bir toplantıya mı katılacaksın? Önemli bir iş görüşmesi mi yapacaksın? Önemli kişiler var karşında. Bu kişiler kimse? Belki bir iş görüşmesine gideceksin. Belki mülakata gireceksin. Lütfen dalgınlığına yenik düşme. Dikkatini toparla. Eğer dikkatini toparlarsan başarılı olacaksın. Bir mahkeme süreci var. Bu mahkeme süreci ile ilgili de küçük bir haber geliyor size ama biraz duygusallaşacaksın bu mahkeme sonucunda. Biraz gözyaşın var bu mahkeme ile ilgili. Hüzünlüsün. Bu kadar hızlı olacağını beklememiş gibisin. Hızlı sonuçlanacağını ya da bu kişinin sana dava açacağını tahmin edememiş gibisin. Bunun hüznünü yaşıyorsun ama toparlanacaksın. Uzun sürmeyecek. Ama bu mahkeme e, neyle ilgiliyse bir de yer değişikliğiniz, bir taşınma da gerçekleşebilir bu mahkeme sonucunda. Gizli bir şeylere ulaşmaya çalışıyor gibisin sevgili Başak Burcu. Bir sırrı keşfetmeye çalışıyor gibisin. Bir e, çözümleme içerisindesin. Ve bu sır kime aitse, hangi olayı çözüyorsan çözeceksin. Elinde bir büyüteç var ve bu büyüteçle her şey kendiliğinden aslında ortaya çıkacak. Senin yani bir şeyler yapmana gerek kalmayacak. Senin sayende aydınlananlar var çevrende sevgili Başak Burcu. Bu gizem, bu sır neyle ilgiliyse birçok kişiyi de aydınlatacaksın. Bir de evladınız mı, e, torununuz mu sağlığıyla ilgili bir yola gideceksiniz. İnşallah bu yolculuk şifa bulduğunuz bir yer, yer, yol olacak sizin için. Bir yeteneğin var sevgili Başak Burcu ve bu yeteneğini meslek haline mi dönüştürüyorsun? Öyle bir isteğin mi var? Bundan da para kazanmak istiyorsun. Ve para da kazanacaksın. Güzel bir teklif var size. Bu yeteneğinizi devam ettirmeniz için ya da bir eğitim mi alacaksınız bu yeteneğinizi geliştirmeniz için? Birileri konuşacak sizinle, bağlantıya geçecek.
Gelin ve damat çıkmış. Bu kişi ya sizin kızınız ya da oğlunuz. Yani bir ayrılık kararı alabilirler bu iki kişi. İlişkiyi, evliliği noktalamaya, belki de evli değiller, nişanlı da olabilirler. Sözde bir ayrılık kararı alabilirler. İşinizle ilgili, mesleğinizle ilgili bir ayrılık, bir değişiklik düşünüyorsanız sevgili Başak Burcu, yani çok hızlı kararlar alıyorsun ve yanlış kararlar alıyorsun. Ve bu işi bırakırsanız bulacağınız iş sizi tatmin etmeyebilir ya da iş bulamayabilirsin. O yüzden işinize sahip çıkın sevgili Başak Burcu, yaptığınız işe. Bir de ailede bir kişinin böyle bir tayini falan var. Bir atama mı bekliyor? Uzak bir yere gidiyor bu kişi. Önü açılıyor artık. Uzun süredir bekleyiş içerisindeymiş. Ama sizin e, yurt dışında yüzünüz gülecek sevgili Başak Burcu. Yurt dışıyla bağlantıya geçerseniz, düşündüğünüz bir iş mi var, biri mi var yurt dışında? Bu kişiyle bağlantıya geçerseniz parlayacaksınız bu işle ilgili. Birilerine para vermişsin ya da para vereceksin sevgili Başak Burcu ve bu vereceğiniz para başınızı oldukça ağrıtabilir. Yani bu parayı alamayabilirsiniz. Bir kandırılma durumu. Bu kişi arkadaşlarınız arasında, dostlarınız arasında bir kişi. Yani çok peşinde koşacaksınız bu insanın. Uzun bir süre ödemeyebilir. Bu ayrılan iki kişi var burada. Severek ayrılmışlar. Tekrar bir araya gelecek bu iki kişi. Yani gelmez denen bu iki kişi tekrar bir araya gelecek. Herkesi şaşırtacaklar.
L harfi çıkmış isminde ya da soy isminde. Bu kişi sizi düşünüyor sevgili Başak Burcu. Niyeti ciddi sizinle ilgili. Evet, teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Şu an sadece sorunuza odaklanın, sorunuzu düşünün. Başka hiçbir şey düşünmeyin. Başka hiçbir şeye odaklanmayın lütfen. Niyetinize odaklanın. Evet, ben de sizin için bir açılım gerçekleştireceğim. Bir karmaşa içerisindesiniz. Evet, bir karışıklık, bir belirsizlik yaşıyorsunuz bu soruyla. Yani bir çıkar yol arıyorsunuz. Anahtar kimde biliyor musun? Sizde. Yani çözümü başkalarında aramayın. Başkalarının tavsiyesine gitmeyin. Kendiniz bulacaksınız. Bu kapıyı açacak olan anahtarın sahibi sizsiniz. Bu olayı çözeceksiniz. Bu belirsizliği ortadan kaldıracaksınız. Maskeleri düşüreceksiniz sevgili Başak Burcu. Bu maskeler, seni mutsuz eden olaylar geride kalacak. Bu maskeler düştükten sonra hakikati saklayan kişilerden gerçekleri öğreneceksiniz ve niyetinize kavuşacaksınız inşallah. Kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın. Sevgiyle kalın efendim. Hoşça kalın. Enerjinize sahip çıkın lütfen.